Evet, uzun zamandır beklediğim karavanı nihayet sona erdi. Karavanım bana teslim edildi ve ben size şimdi detaylı nasıl olduğunu açıklayacağım. Öncelikle şunu belirtmeliyim. <laughs> 80 günde devri alem gibi 80 günde karavanımız bitti. Ama üstüne biz çok TSE bekledik. TSE'den sonra TÜV'de oyalandık birazcık, muayene bulamamıştık. Şimdi bitmiş haliyle, bu en güzel, en son haliyle sizlerle de paylaşacağım. Ama önce Burak Ustam gelsin. O size detaylı bir şekilde anlatacak çünkü neler oldu. Hoş geldiniz Burak Ustam.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
<laughs> Evet. Uzun zaman oldu. Çok çalıştık. Epey emek sarf ettik. Sıfırdan bir karavan yaptık. Bu sıfırdan karavan yaparken neler yaptık? Şimdi hem üzerinde göstererek hem gezelim hem anlatalım. Olur mu?
Olur hocam. Öncelikle
Evet, neler yapmıştık? Dışına dedik poliüre dedik.
poliüre kapladık dışını. Poliüre diye bir malzeme var.
Hı hı.
Asıl petrol bir ürünü. 80 derece sıcakta vuruluyor. Hem aracın kaportasının çürümesini önlüyor. Hem de güzel çalı ormana falan çıktığında çizmeleri falan şey yapıyor. Önlüyor.
Evet, çok güzel. Şimdi şöyle ilerleyelim.
Hı hı.
Bu arada aracımızın renginin gri olduğunu hepiniz gördünüz. Çok kırmızı diyenler oldu. Kırmızı elbiseli kadın kırmızı kesin dediniz. Yanıldınız. Aracımızın rengi bu şekilde gri, pembe, koyu gri. Şöyle güzel bir melek kanadımız var. Buradan aracın, yani karavanın ismi yavaş yavaş oturacak, belli olacak ne olduğunu melek kanadını gördükten sonra ama şimdi ustamız anlatsın. Burada neler olmuş?
Şimdi öncelikle ilk bölümde camlarımızdan bahsetmiştik. 50'ye 90 3 tane camımız var.
Hı hı. Takacağım demiştiniz zaten.
Evet, Avrupa camlar bunlar. Güzel, ferah bir görüntü sağlıyor. İçeride de sinekliğimiz, güneşliğimiz mevcut.
Evet, iki türlü çalışan bir ray sistemi var.
Evet, dışta malzeme, banyonun vici tuvaletin şeyi bu, kaseti.
Gördüm ben. Kaseti buradan çıkaracağız.
Kaset, evet, buradan şöyle açıyoruz hocam.
Evet.
Buradan döküyoruz. Herhangi arabanın içiyle alakalı bir şeyimiz yok. Dışarıdan döküyoruz sıvısını falan.
En kötü işimiz bu herhalde. Bunu yapmak istemeyebilirim. <laughs>
Yine kapaklı su dolu ağzımız var hocam böyle.
Bu ne için? Ha, bu temiz suyu buradan dolduruyoruz değil mi?
Depo, su deposu. Evet, evet. Temiz su deposunun doluşu.
Hayratlar inşallah. <laughs> Razı olsun hayratları yapanlardan. Suya para vermeyeceğiz inşallah.
Buradaki kapak da dış duş. Hem sıcak hem soğuk.
Ha, tamam.
Tabii bu son sistem switchli. Normalde öbürleri takılma falan yapıyor boruları.
Aha.
Yine böyle özel siyah renk sizin için.
Teşekkür ederim.
Bu da araba <laughs> yok, ambiyansa uysun diyor hocam.
Siyah seviyor muyum ki? <laughs> Ha tamam, koyu griye uysun diye.
Evet.
Tamam. Burada ne varmış?
Burada da tulumumuzun, su ısıtıcımızın egzozu.
Ha tamam. Boiler miydi o?
Temiz havayı, boiler, evet hocam.
<laughs>
Temiz havayı alıyor.
Çünkü boiler ne demek? Aslında İngilizce'de boil kaynamak demek. Boiler kaynatıcı, su ısıtıcı. Ama biz Bulgarca'da zaten halihazırda şofbene boiler diyorduk.
Bir tane küçük havalandırmamız var. Biliyorsun bu araçta LPG.
Hı hı.
Hem ısıtıcımız hem ocağımız LPG ile çalışıyor.
Aa, evet.
LPG dolum ağzını da buraya koyduk hocam.
Neredeymiş? Ha, biz onu dolduracağız.
Evet diyeceksin.
Onun göstergeleri var galiba içeride.
Evet hocam, var mevcut.
Tamam, onu şimdi içeride bakacağız.
Hı hı.
Arkaya doğru gelelim. Burada hepinize sürpriz olan o kırmızı kadın bisikletini elbette ki götürecek yani. Bütün ülkeleri gezecek. O yüzden ustam çok güzel bir bisiklet taşıyıcı yaptı bize arkaya.
Hocam bunu ben size sürpriz olarak yaptım. Tamamen kendi el emeğim, kendim yaptım.
Burak Usta bunu tamamen kendi şeyleri.
Şöyle kullanmadığımız zaman buralardan, kelepçelerden kurtuluyoruz hocam. Bu şekilde bagajımız da açılıyor.
Hı, açalım, deneyelim hatta. Evet.
Ayrıyetten komple de çıkartabiliyoruz onu. Yani kullanmayacağın zaman da komple de alabiliyoruz hocam.
Tamam. Diğerini de açalım hatta, burayı görmüş olalım.
Böyle.
Şöyle.
Buraya keselim de çantaları falan koyalım.
Olsun olsun. Sonuçta şu anda eşyalarımız var birkaç ama yani bu şekilde.
Hı hı.
Ha, açalım.
Bagaj bölümümüz böyle hocam.
Tamam. Burada ne vardı?
Burada hocam gaz tankımız mevcut.
Açalım mı?
Hemen açalım hocam.
Hem de gösterelim aynı zamanda yakından.
Şöyle. Altta gaz tankımız mevcut hocam. Yine gaz tankın su ısıtıcısının vanasını kapatabiliyoruz istediğimiz zaman. İstediğimiz zaman ocağa giden vanayı kapatabiliyoruz.
Çok iyi.
Üstümüzde su ısıtıcı mevcut.
Şu an ocağa giden bana açık sanırım.
Boiler, turuma. Evet, ocak açık, turuma kapalı.
Tamam.
Altta LPG tüpümüz var hocam. Yine detentörümüz de mevcut.
Tamam.
Herhangi bir gaz sızıntısında falan alarm ötmesi için detentör koyduk oraya.
Dezenför, tamam.
Hidroforumuz mevcut. Su sistemini de hocam switchli yaptım içeride.
Aha.
Herhangi bir yani istemediğin bir yer olursa kapatabiliyorsun, açabiliyorsun. Yani hidrofor açtığın zaman her yeri kullanmakta zorunda değilsin yani.
Tamam. Aa tamam. O zaman şu tarafa da bakalım. Orayı anladım. Çok da güzel olmuş. Düzgün görünüyor hepsi. Muntazam, temiz. Güzel görünüyor gerçekten. Bu tarafta ne varmış? Bu tarafı da bir açıklayalım.
Hocam burası enerji odamız. 3 tane lityum akümüz var. 4000 watt invertörümüz var. Transfer switch'imiz var. MPPT şarj Kontrol cihazımız var. DC-DC charger araçtan araca şarj sağlayan cihazımız var. Hepsinin sigortalamalarını falan yaptık hocam. Ayrıca de 3 tane de lityum 300 amper akümüz mevcut.
Hepsi o kadar yabancı geliyor ki bana. Hepsi o kadar <laughs> yabancı geliyor ki ben nasıl anlayacağım bunları, nasıl öğreneceğim?
Şimdi bunların kapaklarını da büyük tuttum hocam. Herhangi bir
Ben zırt pırt seni ararım ama Burak. <laughs>
arayın, sıkıntı yok. 24 saat hizmet sağlarım. Kolay, ulaşılması da kolay, göz önünde.
Tamam.
Herhangi sigortalar falan her şeyiniz orada hocam.
Tamam.
Hani kapaklarını falan da o yüzden büyük yaptım bunları. Işıkları da mevcut.
Tamam.
Bir tane de size askılık taktım hocam buraya.
Açınca içinde ışıkları da var, görebiliyoruz. Aa, bunu ilk kez görüyorum. <laughs> Ben demiştim, Burak demiştim, ben gece kıyafeti olur, mont olur, kaban olur, nereye asacağım demiştim. Askılık iyi olmuş. Neyse ikiye katlayacağız artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. O taraf öyle. Şimdi burayı kapatıp yine yana doğru. Evet, beni durdurdu. Şimdi şöyle gidelim. Akşam güneşini kaçırmadan çekelim dedik ama nasıl olsa içeride ışıklarımız var. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru gelelim. Evet, inanılmaz güzel görünüyor. Evet ustam.
Hocam
Şimdi buraya gelelim. Burası enfes gözüküyor.
tamam.
Bu arada tik ağacı, tik ağacı. Sonra bu neydi?
Masif, çam masif.
Masif. Tik ağacı, masif diye diye. <laughs> Bayağı güzel olmuş ama.
Beğenmenize sevindim hocam.
Evet.
Zaten evet, klimamız mevcut.
Klimamız da var.
Zaten mobilyanın öncesinde konuşmuştuk önceki bölüm çekiminizde.
Hı hı.
Çift taraflı bunlar. Kavak kontrolleme kaplı.
Hı hı.
Uzun zaman dayanır. Ayrıca hafif, çok hafif.
Bunlar bizim eşya koyacağımız yerler.
Bas çek düğmeli.
Evet. Çek bas bas çek nasılsa.
Bu alanı da kaldırdım hocam.
Ha, burayı evet bir orta çekimimizde biz buradan bahsetmiştik ama çok anlaşılmamış olabilir.
Tabii. Evet.
Şimdi ışıkları da açınca çok daha net oldu.
Güzel köşelere de saklama alanı koydum. Göz olarak kullanabilirsiniz oraları.
Çok güzel. Koltuklarına dönerli olduğunu bu şekilde döndürerek göstermiş olduk. Altında truma var. Truma demişim. Doğru mu söyleyeceğim?
Webasto.
Ha, Webasto, Webasto.
Ortam ısıtıcımız mevcut.
Tamam.
Ayrıca ben bir de kapladım aynı mobilyadan etrafını hocam.
Hı hı.
Ve estetik bir görüntü oldu.
Çok güzel olmuş burası. Dönerli, tekli, süspansiyonlu koltuklarımız.
Şimdi enerjiyi arkaya koymamdaki başlıca sebebim size tam zamanlı yaşayacağınız için alan kazandırmaktı.
Hı. Tamam.
O sebepten bunun altını da size böyle boş bıraktım hocam.
Oo, çok iyi.
Komple saklama alanı.
Tamam, buraya bir şeyler koyabiliriz.
İstediğiniz tabii. Tabii her şeyi buraya saklama alanı kullanabilirsiniz. Yine şarjlarımız da burada mevcut hocam, masa altında.
Evet, ışıklarımız var. Bu arada koltukların daha üst şeylerini bile sökmedik yani. O kadar yeni, o kadar sıfır. Naylonlarını sökmedik. Bununkini şimdi sökmüş olduk artık. Şimdi içeriye doğru gidelim mi? Ya da burada daha söylemek istediğim bir şey var mı?
Tabii buyurun hocam. Hocam söylemek istediğim kitap okuma lambalarımız aktif.
O çok şık, en çok sevindiğim şeylerden biri.
Evet. Zaten perdeler Hem sineklik hem güneşlik.
Evet, sineklik. Hem de evet, çok güzel.
Bunlar da böyle hocam bastırarak yağmurlarda falan sürgülü cam gibi değil.
Bastırarak kırmızı yerlerinden.
İçeri su da girmiyor.
Süper.
Hani yağmurlu dışarıda yağmur falan izlediğin zaman yani daha değişik bir şey olur.
Çok güzel gerçekten. Bu ledler çok güzel duruyor. Gerek burada, gerek üst tarafta gerçekten çok şık.
Evet, onlar gömme hocam. Evet. Hı hı.
Bir de ya altta var, böyle ayaklarımızı koyduğumuz yerde var. Çok güzel gerçekten. Harika. Burada şimdi mutfak kısmına gelelim. Yavaş yavaş.
Gelelim hocam. Sizin en çok evet.
Benim alanım <laughs> en çok. Şimdi ocağımız bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Sonra burada evyemiz, musluğumuz, bunlar nelerdir?
Ya şimdi mutfakta belli zamanlarda çok zaman geçirebiliyorsunuz. Yani bir ev mutfağı olmasını şey yaptım, öngördüm.
Hı hı. Tamam.
O yüzden ikisinin arasını boşluk bıraktım. Hem bulaşık olsun hem yemek yapacağınız zaman daha rahat bir alan sağlar.
Hı hı.
Ocakta karavan ocaklarının gözleri ufak olduğu için tencere falan böyle yan yana bir şeyler pişirdiğiniz zaman çok iç içe giriyor, değiyor.
Hı hı.
Evdeki konforu biraz daha sağlayın diye.
Ha, daha rahat olsun diye.
Tabii alan büyük, hem daha çabuk pişiyor.
Çok iyi.
Çünkü gaz tüp olmadığı için basıncı da ona göre aynı ev sistemi. Bunu da size sağlayacak. Buraya bir niş aydınlatma bir göz yaptım hocam. Baharat falan koymaya.
Belki ben baharat koymam da şarap kadehi koyarım. Kim bilir. <laughs> Artık ne olarak düşünürsen.
Güzel olur.
Güzel bardaklarımız, rakı bardağımız, çay bardağımız güzel durabilir orada.
Güzel olur hocam. Siyah işte mobilyaya uygun olsun diye hepsini siyah tercih ettik hocam. Su ısıtıcımızın düğmesi, 220 elektriğimiz.
Siyah güzel olmuş. Açık renk mobilyayla koyu renk siyahla krem çok yakışmış bu arada hepsi.
Evet. Hı hı.
Çok güzel olmuş.
Çekmecelerimiz geniş hocam.
Aa, burada klimamız vardı. Klimamızı açalım hemen.
Açalım hocam.
Klimamızı açtıktan sonra evet, şöyle derecesini nasıl düşürüyoruz? Bu şekilde. Fanı da şöyle arttırıyoruz.
Burada da ışığımız var hocam. Bakıyoruz.
Aa, ışığımız da.
Gece lambalı güzel yani.
Burak hep ışıklara takmış durumda. Hocam neon ışık yaptım. Tak, aç bakalım o neon ışığı hadi. Heh, size pembe neon ışık yaptım hocam. Ondan sonra arkaya size sürpriz ışık yaptım hocam. Şuraları niş yaptım, işte ışık yaptım, aydınlatma yaptım. Sürekli diyor ki bunun da ışığı var hocam.
Dayanamadım, banyoya 2 tane koydum.
Gerçekten mi?
<laughs>
Ben şimdi klimayı kapatayım, bizim sesimizin önüne geçmesin. Ha, şurayı anlatalım şimdi.
Hocam manuel sistem yaptım özellikle burayı. Herhangi bir arıza durumlarında komple sistemin gitmemesi açısından. Temiz su göstergemiz, kirli su göstergemiz, araçtan araca şarj monitörümüz de ekranlı. Yine burada da her zaman olduğu gibi USB'ler. Dış aydınlatma için aracın üst tarafına aydınlatma koydum.
Ha, bunlar aydınlatma mı?
Tabii hepsini tek lamba yapmadım.
Şöyle
Nereye yakmak isterseniz oraya yakın diye.
şu an dışarıda yanıyor aslında.
Evet, arkada, sağda, solda.
Evet, şöyle. Görüyorum şuradan ışık.
Güçlü ithal bir lamba kullandık hocam.
Bakalım. Aa, üstündeki.
Çok iyi, çok güzel.
Şöyle üçlü yaptım. Burada zaten yine ışıklı gösterge şeylerimiz.
Aha. Ha, bu su temiz suydu, bu da kirli su.
Evet.
Tamam.
Şu an kirli boş, temiz full.
Şu hidrofordu zaten. Tamam. Bunlar bizim göstergelerimiz.
Hidroforumuz hocam. Hı hı. Yine bir şöyle mutfak dolabı yaptım hocam. Yine kullanışlı. Şöyle.
Tamam, çok güzel.
Çekmecelerimiz
Çekmecelerimiz. Ben oturayım ya. <laughs>
N6 hocam geniş tuttum boy olarak. Tencere falan, yani derin kaplar saklamak için.
Evet, çok önemliydi o.
Üst 2 de yine geniş derin.
Hı hı.
Bir de şişe, yağdanlık, baharatlık falan, şarap.
Aa, bu çok iyi olmuş, çok kullanışlı.
Metal, evet.
Salçalarımız, zeytinyağlarımız, uzun süre yolda olacağım için tam zamanlı karavan hayatı için annem ne koyarsa artık zeytin, zeytinyağı, salça, neydi o tarhana. <laughs>
Biraz kullanışlı olması açısından demir yapmadım. Öyle demirden oluyor ya.
Evet evet, iyi olmuş.
Böyle daha derin olur. Hem de ses yapmaz, oynamaz diye böyle. Yine basacak düğmeli. Burada bir tane.
Altındakini de gösterelim.
Onu da açalım.
Hadi bunu da açalım, görelim. Çok güzel kullanışlı olmuş. Gelelim en önemli detaya. Şimdiye kadar hiç bahsetmediğimiz bir detay var burada arkadaşlar. Da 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 da. Çamaşır makinesi. <laughs> Gelinin amcasından <laughs> çamaşır makinesi der gibi oldu bu ama gerçekten benim hayatımı çok kolaylaştıracak. Bu konuyu biraz düşünüyordum ve endişeleniyordum. Şimdi 3 kilo kapasiteli değil mi?
3 kilo hocam.
3 kilo kapasiteli bir çamaşır makinem var. Böylece 2 alt, 3-4 tane üst, bu şekilde birkaç parça eşyamız. Zaten çok eşyam olmayacak. Videolarda da biliyorsunuz ben ele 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 çok azalttım mı bilmiyorum. Göreceğiz. En son içini yerleştirdikten sonra bir daha çekim yapıyoruz. Şu an sadece karavanın boş haliyle bir tanıtalım. Çamaşır makinesi önemli. Bunda hemfikiriz değil mi? Hemfikiriz değil mi Burak?
Çok önemli hocam. Tam zamanlı da zaten yani bulaşığı falan şey yapabiliyorsun da çamaşır makinesi çok önemli.
Anladım.
Ayrıca bir de şey hocam, bunlar özellikle karavan ve tekne için, yatlar için yapılan çamaşır makinesi.
Ha, bu çok önemliydi.
Enerji sarfiyatı da düşük. Bir de yıkama hızı da çok iyi yani.
Sen ağaçlar içinde teknede kullanılan demiştin en başta zaten.
Tabii genellikle yani bir muadil ürün kullanmadım hocam. Yani ya karavan ya tekne için olan, yani buzdolabımızdan tuvalete kadar her şeye yani tekne için olanları kullandım hocam.
Bize hep en iyisini layık gördün bana ya da işte bir şekilde ucuza kaçmadık.
Yani yolda bırakmaması açısından. Hı hı.
Aslında keşke kaçsa mıydık? <laughs> Arasına kaçsa mıydık diye düşünüyorum.
Çok arardım ben o zaman. O bozuldu, bu bozuldu diye hocam.
Çok önemli. Neyse, her şeyin en iyisini almaya çalıştık. Devam edelim. Buzdolabımızı ha tamam üstten.
Buzdolabının üzeri böyle bir saklama, yine küçük bir alan oluşturdum size hocam.
Tamam.
Buzdolabımızı da açıyorum.
Buzdolabımız 90 litre.
Evet.
<laughs> İçinde sularımız var.
Sularımız var, buzluğumuz falan da.
Ve gerçekten güzel soğutuyor.
Şimdi bunun 3 kademesi var hocam. 5. kademeye çıkarttığım zaman komple buzluk olarak da kullanabiliyoruz hocam.
Komple buzluk olarak 5.
Evet.
kademede.
Evet.
Çok iyi.
Altta da olsa dondurabiliyor hocam. Böyle bir özelliği var. En altta da yine küçük bir saklama alanı size oluşturdum.
Küçük bir saklama alanı.
Şu şekil.
Her yeri bize saklama alanı olarak değerlendirmişsin Burak.
Ya mümkün olduğunca. Hı hı. Evet hocam.
Çok teşekkür ederiz. Güzel olmuş gerçekten.
Ne demek?
Bu konuda yani mutluyuz. Bakalım burada ne var?
Şimdi.
<laughs> Aç.
<laughs>
<laughs> Bakalım banyomuz nasılmış? Aman Allah'ım. Bir kere duvarların renk seçimi, kalebudur fayans izlenimi, görünümü veren o güzel kaliteli banyomuzun duvarları çok hoş gerçekten.
Aynı mobilyadan.
Tuvaletimiz, ondan sonra yine lavabomuz, orada kişisel ürünlerimizi koymak için küçük bir dolap yapmışsın.
Hı?
O da bu mobilyadan mı?
Evet hocam, aynı mobilyadan yine altına da led koydum.
Aha.
<laughs> Bir de bunda normalde berber musluğu tarzında bir musluk kullanıyorlar. Tek muslukla hem duş olarak şey yapıyorsunuz. Ben ayrı tuttum. Ayrı ev sistemi yaptım komple. Daha kullanışlı, daha rahat olur diye. Bir tane de 220 yine priz koydum hocam buraya.
220.
Evet, saç kurutma makinesi çalışmak için.
Aa, en önemlisi benim saçım kalın telli, gür ve uzun.
Evet.
Çok zor kuruyor. Durup durup kurutuyorum. <laughs> Bu önemli bir detay olmuş.
Bir tane fanımız mevcut hocam.
Evet.
Hem dışarıdan içeri hava hem içeriden dışarı hava sağlayan.
Ben onu paylaştım ama yine bu detaylı tanıtım videosunda olsun, evet. O fanı gösterelim, doğru. Tek tek bunları zamanında paylaşmıştım ama bir bütün olarak ayrıca daha güzel duruyor. Evet. Gelelim benim en hassas olduğum noktaya. Burak sanıyormuş ki bugün yatağı Burak aldı bu arada. Ben siparişini verdim, satın aldım, ölçüleri verdim, gittim rahatlığına baktım ve bir yatağa karar verdim. Sonra Burak da gelirken yatağı alacak. Tam da kapanmak üzereyken Enza Home'dan aldık.
Evet.
Tam da kapanmak üzereyken demiş ki ya ben bizim yatak vardı sırtlayayım geleyim. Sırtlamak mı? Adamlar gülmüş. Neden gülmüş? Çünkü yatağın kalınlığını görürsünüz. <laughs> Hiçbir karavanda böyle yatak göremezsiniz muhtemelen.
Vallahi en son Sheraton'da görmüştüm ben, bir kısa bir tatilim olmuştu.
<laughs> En son Sheraton'da böyle yatakta yattım diyor. Ya şimdi şöyle uzun vadeli karavanda yaşamayı düşündüğüm için uyku kalitesi ve beden sağlığı çok önemli diye düşünüyorum. Sonuçta biz daha rahat, daha mutlu, daha huzurlu olayım diye ben yola çıkıyorum. Bu yolculukta rahat bir uyku benim için çok önemliydi. Kaliteli bir uyku. O yüzden gayet güzel, konforlu bir yatak seçimi yaptım. Ama o ne oldu? Yatağı öyle seçince çok yüksek oldu.
Evet.
Çok yüksek olunca da camları birazcık kapattı ama biraz yakından gösterelim mi camları?
Evet.
Yatağın şeklini.
Evet, yukarısı görünüyor gerçekten çok güzel. Ben de o tarafa geçeyim hatta. Burak'ın yanına gidiyorum. İçeriden dışarıya. Evet, geldik buraya. Burada konuşalım.
Burası daha güzel.
Evet, yatağımız böyle.
Niye? Evet.
Şimdi yatak aslında neden böyle yüksek oldu ondan da bahsedelim. Altında çünkü bizim normalden daha fazla bir temiz su tankı koyduğumuz için yatağın tabanı yükseldi.
Hı hı.
Sonra yatak da kalın olunca böyle yükselmek zorunda kaldı.
Hocam bagaj bölümünde 300 litre su deposu mevcut.
Evet.
Gaz sistemi mevcut. Isıtma sistemi mevcut.
Hı hı.
Elektrik sistemi mevcut. Su sistemi mevcut.
Hı hı.
Ve bir o kadar da saklama alanı için size yer ayırdım.
Hı hı.
Mecburen bir 10-15 santim kadar yükseltmek zorunda kaldım. Ya 100 litre su eksik olacaktı.
Daha fedakarlık edecektik ya yatağın yüksekliğinden.
Tabii. Hı hı.
Biz her ikisini de yapmaya karar verince hem temiz suyumuz çok olsun hem yatağımız rahat olsun deyince biraz yüksek bir yatağımız oldu.
Ben kendim de karavancı olduğum için şimdi yattığın yer tamam ferah olması çok önemli ama bizim renklerimiz açık olduğu için zaten ferah.
Hı hı.
Üstü biraz ölü, ölü nokta oluyor hocam. Yani bu yatağı 20 santim aşağı indirsem hani tavanla siz hiçbir farkı kalmaz.
Hmm.
Ama altta, evet, altta çok önemli saklama açısı olarak, bagajın genişliği olarak kullanım açısından çok daha önemli.
Ya biz burayı çok, evet. Hı hı. Aşağıda geniş yerimiz kaldı. Az önce görmüştük zaten ne kadar geniş olduğunu.
Evet. Hı hı.
Yukarıda da böyle rahat kalın bir yatağım olmuş oldu. Burada da galiba bir şey var.
Evet.
Uhu! Burada da
Yine orada 220 prizimiz var hocam. Yine USB, USB giriş çıkışlarımız mevcut.
çok iyi. Yattığımız yerden bol bol kitap okuyalım lütfen.
Evet. Buraya da koydum 220 hocam. Belki yönünüzü beğenmezsiniz, bu tarafa çevirirsiniz diye.
Aa, evet, doğru.
İki tarafa da 220 koydum. Priz. Aynı zamanda burada da şöyle USB, USB mevcut.
Çok iyi ya.
6 tane falan var bu araçta toplam hocam.
Telefonum için Type-C, kulaklığım için USB.
Hı hı.
<laughs> Bunların hepsi kullanılacak. Bu da yine herhalde 220 volt bunlardan.
220 evet. 4000 watt invertörümüz var ya hocam. Yani bayağı bir güçlü.
Hı hı.
O yüzden
Şunu ben yapamadım.
şunu açayım mı?
Yapamadım. Aa, onu açalım, tamam.
Bunu açayım. Şöyle.
Benim boyum yetmedi. Evet, burada da böyle kıyafetlerim.
Yine yuvarlak hatlara önem gösterdim.
Ha, evet, evet, bundan.
Çünkü köşe biraz karavanda tek başınıza da yolculuk yaptığınızda herhangi bir kafa vurma durumları oluyor. Çünkü yani hızlı hareket ettiğinizde falan.
Evet.
Hani hiç zarar vermemesi açısından daha sağlıklı.
Yuvarlak, yumuşak hatlar olmuş.
Tabii hem görmesi, yani görüntüsü de çok güzel. Kapaklar bile aynı şekilde eğimli.
Hı hı. Evet.
İthal mobilyamız.
Yalnız buraya yattığımız zaman böyle kalkarken kafayı çarpmamak için. <laughs> Tabii bu yatağın yüksekliğinden kaynaklanıyor hepsi. Biraz dikkatli uyanacağız sabahları. Dikkatli uyanacağım.
Hocam şimdi böyle görünüyor da yattığın zaman fark var. Mesafe var.
Hmm.
Yani hiç böyle yani kafanızı çekmeseniz de normal bir şekilde kalkabilirsiniz buradan.
Ha, tamam.
Hı hı. Ya artık yatak çok rahat hocam.
Öyle olacak muhtemelen.
Yatağın yatından
Evet. Var mı başka söylemek istediğimiz detaylar, ayrıntılar karavanımızla ilgili?
ayrıntılar, tentimiz falan var.
Aa, dışarıda tenteyi unuttuk.
Bir resmimize bakalım. Ressam çağırdık, resim çizdirdik.
Aa, onu ben anlatmadım mı az önce? Hemen geçelim. Bir şey söyleyeceğim. Ama benim tırnaklarımdaki detayları da arada gösterelim diyormuşum. <laughs> Evet.
Hocam led detayları buraya da koydum görünür bir şekilde olarak.
Nasıl görünüyor bakalım? Aa, süpermiş. Bu tarafta da led detay var. Gayet güzel görünüyor. Döner koltuklar tekli, iki tane. İçeride yine hem renk olarak hem kullanım hem mobilya hem dayanıklılık. Suya dayanıklı, nem tutmayan, hafif olan mobilyamızı bu şekilde kullanmış olduk. Şurada da böyle yine çok güzel aydınlatmamız var. Dış ışıklarımız az önce açıp kapattım. Şu an hava kararmak üzere ve muhtemelen aydınlık azalacak. Böylelikle ışıklar daha çok belli olacak. Ha, şunu göstereceğiz değil mi? Kapatalım. Evet. Benim melek kanatlarım. Uçan kanatlarımı kırmayın, havalandırın. Böyle de güzel. <laughs> Böyle güzel kanatlarım var. Burada da YouTube adresimin, kanalımın ismi yazıyor. Göçmen Kızı Firarda, İngilizce karakterli bir şekilde onu da yazdık. Koyu gri, pembe, açık grimizi zaten anlatmıştım. Rengimiz bu şekilde. Umarım bize güzel hatıralar, hikayeler oluşturmamıza yardımcı olur bu renkler. Şimdi tente için tenteyi nasıl açıyoruz, nasıl kapatıyoruz?
Tentimiz var hocam.
Evet.
Hocam mafsallı Thule marka.
Evet.
Biraz bakıyoruz.
Tentenin bir sopası var.
Çeviriyoruz hocam.
Sonra çevirerek gelsin bakalım. Altına çünkü iki kamp sandalyesi ya da bir ya da üç ya da dört kamp sandalyemle masamı. Evet.
Şimdi ayaklar şöyle.
Ayaklar. Biraz daha açıyoruz ama değil mi?
Tabii.
Biraz daha açmamız gerekiyor sanki.
Şöyle. Şöyle hemen alıyorum hocam.
Tente biraz daha açılabiliyor herhalde.
Açılacak tabii.
Ama biz sadece şimdilik böyle olduğunu göstermek için.
Göstermek amaçlı.
Bu arada açık halini ilk defa görüyorum tentenin. Aa, ayakları koyu. Tamam, ben de mi?
Vay be. Bunu da kaldırayım ya öyle.
Kaldırın kaldırın.
Ama şey sanki dengesiz olacak. Wow. Ay şey oldu, arabadan yüksek oldu ya.
Evet.
O yüzden açmayayım dedim.
Buradan böyle.
Ha, onu oradan ayarlayabiliyoruz.
Tabii.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Onu da biraz indirelim istersen, şimdi şey olmasın.
Hı hı. Arkada mevcut hocam?
Ha, arkadaydı değil mi o?
Göstereyim mi?
Orada çok güzel duruyor böyle. Arka ışık da yanıyor galiba. Hepsi yanıyor.
Hepsi yanıyor hocam.
Tamam. Evet, bakalım. Böylece sanırım her şeyi göstermiş olduk. Tüm detaylarıyla elektrik sistemi, su sistemi, ısıtma sistemi, gaz sistemi, nereden kontrol edildiği, şeylerinin nerede olduğu, ana hatlarının nerede olduğunu gösterdik. Mobilyamızı, içerideki banyo, tuvalet, yatak, dönerli olan koltuklarımızdan hepsinden tek tek bahsettik diye düşünüyorum. Böylece karavanımızın tanıtım, en son aldığımız şekli, teslim aldığımız şekli de sizlerle paylaşmış olduk. Çok teşekkür ederiz Burak Ustam.
Rica ederim. Beni tercih ettiğiniz için ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah bundan sonra çok daha güzellerini, o şanslı insanlarla <laughs> çalışıp çok daha güzellerini yaparsınız. Elinize sağlık diyorum.
Rica ederim hocam. Sağ olun. Siz sağ olun beni tercih ettiğiniz için. Artık bu saatten sonra güzel kamplarda görüşmek dileğiyle.
İnşallah artık görüşür müyüz bilmiyorum. Ben bundan sonra Allah kısmet ederse yolumu yurt dışına doğru çevirip rotamı nereden çıkacağım bilinmez.
Hı hı.
Henüz daha bunu söylemiş değilim ama nereden çıkarım bilmiyorum. Çıktıktan sonra uzun yıllar görüşmeyelim. Tabii ki bozulmazsa.
Tamam hocam. Siz mutlu olun da.
<laughs>
Yok olursa da ben gelirim. Sıkıntı yok.
Nasıl? Nasıl? Ne, uzakta olsam bile mi?
Gelirim hocam.
Teşekkür ederiz. Bize bu güveni verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Her zaman teknik her konuda yardımcı olur.
Teknik destek diyorsunuz. En azından online.
Tam destek olur.
<laughs>
Online görüntülü. Yakınsam ben gelirim hocam. Yine bakarım.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Ömür boyu garanti gibi size yani.
Ömür boyu garantili. Burak Ustam'a karavan yaptırıyoruz. Ömür boyu garanti alıyoruz. <laughs> Çok teşekkür ederiz Burak Ustam.
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim hocam.